Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz endorfin. Endorfin ve dopamin. Endorfinlerin faydaları nelerdir? Endorfinler nasıl arttırılır? Düşük endorfinlerin etkileri nelerdir? Endorfinlerin faydaları nelerdir? Azaltılmış depresyon, azaltılmış kaygı, azaltılmış ağrı, iştahın düzenlenmesi veya modülasyonu, gelişmiş bağışıklık tepkisi, geliştirilmiş benlik saygısı. Düşük endorfinlerin etkileri: artmış depresyon, artmış anksiyete, daha fazla ruh hali değişimi, artan ağrı sızılar, bağımlılıkla ilgili sorunlar, uyku sorunları, dürtüsellik. Endorfinler nasıl arttırılır? Bitter çikolata, egzersiz yapmak, cinsel ilişki, masaj, sauna, müzik oluşturun veya dinleyin, dans edin, akupunktur alın, güzelce gülün, baharatlı yiyecekler, sanat tasarım meşguliyet, aromaterapi kullanın, meditasyon yapın, gönüllü çalışın, bir TV drama şovu izleyin, arkadaşlarla vakit geçirmek. Endorfin nedir? Endorfinler hipofiz bezinin ve merkezi sinir sisteminiz tarafından üretilen ve beyninizdeki opiat reseptörlerine etki eden bir grup peptittir. Bu nörotransmitterler bazen hormonlar olarak da düşünülür. Zevk ve esenlik duygularını arttırmak ve ayrıca ağrı ve rahatsızlığı azaltmak için hareket ederler. Endorfinler yardımcı ve uyarlanabilirdir. Doğanın bize acı hissinden uzak tutmak ve bizi zevk duygularına doğru taşıma yoludur. Endorfinleriniz olmasaydı dünyanın çok daha az renkli görünmesi ve günlerinizin daha uzun hissedilmesi, yaşam sevincinizin eksik olması muhtemeldir. Endorfin ve dopamin. Beyninizdeki endorfin ve dopamin arasındaki fark nedir? Endorfinler ağrı ve stresle başa çıkmanıza yardımcı olan nörotransmitterler iken, dopamin bir hedefe ulaştıktan sonra salınan ruh halinizi artıran bir nörotransmitterdir.
Bu şekilde dopamin beyninizdeki ödül döngüsüne dahil olur ve sizi görevlere motive etmeye yardımcı olur. Aksine düşük dopamin de motive edici olabilir. Daha yüksek endorfinler aslında daha yüksek dopamin üretimine yol açabilir. Bu şekilde endorfinler ve dopamin karşılıklı olarak birbirini dışlamazlar. Ama aslında ödüllere yönelik eylemi ve sonuçta ortaya çıkan iyi hisleri teşvik eden sistemle bağlantılıdır. Başka bir deyişle yarışa gerçek katılım eylemi sırasında salınan endorfinlerle daha da güçlendirilen dopamin ödül sisteminiz nedeniyle bir maratona katılmak için motive olmuş hissedebilirsiniz. Bu şekilde endorfinler daha hızlı etki eden hisler olurken dopamin daha uzun süreli etkili olan parlama sonrası parıltıdır. Endorfinlerin faydaları nelerdir? Endorfinlerin sağladığınız ve iyiliğiniz açısından birçok olumlu etkisi olabilir. Bir tatilde olduğunuzu ve bir yılan tarafından ısırıldığınızı ancak hiç acı hissetmediğinizi hayal edin. Bu neden olur? Endorfin dalgalanmasının koruyucu etkisidir ve durumu stresiyle başa çıkmanıza izin verir. Endorfinlerin birçok faydası mevcuttur. Azaltılmış depresyon, azaltılmış kaygı, azaltılmış ağrı, iştahın düzenlenmesi veya modülasyonu, gelişmiş bağışıklık tepkisi, geliştirilmiş benlik saygısı, düşük endorfinlerin etkileri. Gördüğünüz gibi endorfinlerin faydaları çoktur. Aslında haftada 3 kez 45 dakika orta yoğunlukta düzenli egzersiz yapmak hafif depresyonla yaşayanlar için iyi bir ilk seçenek olabilir. Düşük endorfinlerin etkileri nelerdir? Yeterince endorfine sahip değilseniz bazı etkilerle karşılaşabilirsiniz. Artmış depresyon, artan anksiyete, daha fazla ruh hali değişimi, artan ağrı ve sızılar, bağımlılıkla ilgili sorunlar, uyku sorunları, dürtüsellik. Ayrıca stresin yaşamınızın erken dönemlerinde kötüye kullanım gibi endorfin oluşturma yeteneğinizi bozabileceğini biliyoruz. Endorfinler nasıl artırılır? Bitter çikolata yiyin. Çikolata sever misiniz? Şanslısınız. Sadece bir parça bitter çikolata yemek endorfinlerinizi artırmanıza yardımcı olabilir. Egzersiz yapmak. Orta yoğunlukta egzersiz endorfinlerinizi arttırmak için yardımcı olabilir. Haftada en az 3 kez 45 dakika egzersiz yapmanızı öneririm. Cinsel ilişki. Cinsel ilişkide bulunduğunuzda vücudunuz da endorfin salgılar. Yalnızca fiziksel egzersiz yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda başka biriyle sosyal bir bağ kuruyorsunuz. Sanat, tasarım, meşguliyet. Tıpkı müzikte olduğu gibi sanat, tasarım meşguliyeti de endorfin seviyenizi yükseltmek için ciddi etkisi olmaktadır. Müzik oluşturun veya dinleyin.
Müzik sadece eğlence amaçlı değildir. Ruh halinizi değiştirecek müzikler sizi mutlu etmeye katkısı olacaktır. Endorfin salgılamanızı arttıracaktır. Dans edin. Koşuya çıkmak veya düzenli bir egzersiz yapmak istemiyorsanız evinin etrafından dans etmek endorfinlerinizi yükseltebilir. Akupunktur alın. Akupunktur uygulamasının endorfin artışına yardımcı olabileceğine dair bazı kanıtlar vardır. Akupunkturun ağrı reseptörlerini de uyaracağını düşünürseniz bu mantıklıdır. Güzelce gülün. Gülmeyi seviyor musunuz? Seviyorsanız muhtemelen bunun iyi bir nedeni vardır. Kahkaha aynı zamanda endorfinlerinizi de uyarabilir. Bu yüzden her gün iyice gülmeye çalıştığınızdan emin olun. Komik bir televizyon programı izleyin veya sizi kahkaha attıran insanlarla zaman geçirin. Baharatlı yiyecekler yiyin. Baharatlı yiyecekler yemenin endorfinlerinizi arttırabileceğini biliyor muydunuz? Bu bir Hint restoranı denemek veya bir dahaki sefere yemek yemeye çıktığınızda menüden yeni bir baharatlı öge seçmenin iyi bir bahanesidir. Masaj, sauna. Tıpkı akupunktur gibi masaj da endorfin seviyenizi yükseltmeye yardımcı olabilir. Günün stresi ve vücudunuzdan oluşan kasların gevşemesini, gerginliğin gitmesini, yani sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Saunada oturmanın endorfinlerinizi de arttıracağını biliyor muydunuz? Saunada oturduğunuzda stres atmakla kalmaz, aynı zamanda sağlığınızı da iyileştirirsiniz. Aromaterapi kullanın. Hiç aromaterapi denediniz mi? Ortamınıza koku katmak için bir difüzörü temizlerken veya çalıştırırken uçucu yağları kullanmak kadar basit olabilir. Her ikisi de endorfin seviyenizi yükseltmeye yardımcı olabilir. Meditasyon yapın. Meditasyonu denediniz mi? Meditasyon, endorfinlerinizi arttırmanın başka bir kolay yoludur ve başlamak için hiçbir maliyeti yoktur. Başlamak için tek ihtiyacınız olan 20 dakika ve bir YouTube videosu. Gönüllü çalışın. Gönüllü çalışma yaptığınızda sadece başkaları için iyi değil, aynı zamanda endorfinlerinizi de arttırmış olursunuz. Bu esneklik duygularınızı geliştirmenin başka bir basit yoludur. Bir TV drama şovu izleyin. Gülme havasından değilseniz bir TV dizisi izlemeyi de düşünebilirsiniz. Bu aynı zamanda endorfinlerinizi arttırdığını da göstermiştir. Arkadaşlarla vakit geçirmek. Endorfininizin düşük olduğunu düşünüyorsanız izolasyondan kaçınmaya çalışın. Arkadaşlarla zaman geçirmek refahınızı arttırmaya yardımcı olabilir. Tabii ki burada vakit geçirmeniz için birlikte olduğunuz arkadaşlar size mutsuzluk ya da gerginlik verenler değil, neşeli bir sohbet ve ortam sağlayan kişilerle zaman geçirebilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizler için daha kaliteli ve bilgili yayınlar sunalım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi memnun edersiniz.